Çiftler arasında öfke sorunları nasıl çözülür? Boşanmaya ne zaman karar vermeli? İlişkilerde mutlu olmanın püf noktalarını aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa anlatacak. Az sonra.
İyi ki varsın tüm hızıyla devam ederken stüdyo konuğumuz aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok derin derin mevzular var. Bugün gerçekten günümüz şartlarında çiftler arasındaki bu gerginlikler, sorunlar aman da aman yani derin mevzu hocam.
Evet, derin.
Evet, kesinlikle.
Konuş konuş bitmez.
Evet.
Ee, çok önemli ve çok güzel bir mevzu. Bunlar konuşmak da e, insana
Evet, öfke sorunları.
Öfke
haz veriyor.
Evet, en önemli
sorunları, evet.
Evet. Hoş geldiniz hocam.
şeylerden biri de belki öfkemize hakim olamamamız.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çiftler arasındaki öfke sorunları. Hadi bakalım.
Peki öfkemize hakim olsak, ben size sorayım yani ne yapıyor olursunuz?
Evet, bana gelmedi soru, size
Öfkemize
Öfkenizi yönetiyor olsanız Özlem Hanım siz ne yapıyor olursunuz?
geldi.
ne yapıyor olurdum?
Nasıl bir insan olursunuz?
Melek gibi, zaten çok öyle bir insanımdır. Öfkeme hakim olurum yani. Çok nadirdir beni böyle gergin gördükleri.
Nadirdir. Yalnız e, çok öfkeli kişilere baktığımızda araştırmalara göre çok verici, çok fedakar insanlar bunlar.
Kendimi de severim.
Hani limitini bitirmiş, bardak dolup taşmıştır. Yani iyi ki varsın denir, teşekkür edilir ama belli bir süre sonra kişinin enerjisinin son damlasını harcamamak lazım.
De. Bravo. Ben şimdi bunu size soracağım.
Yani buyurun.
Şimdi bu insan iyi bir insan. Tamam, alttan alıyor. Çok da sık öfkelenmiyor. E tamam da onun da bir artık bir şeyi var yani, limiti var.
Tabii.
Üstüne bunun iyi niyetini kullanmak nedir? Hadi. <laughs>
Nedir? E, <laughs> nedir?
Çok yaralıyım.
Suistimaldir aslında.
Evet.
Çünkü o zaten iyi, o zaten verir. E bu, e, bu kişi Yardımsevenler Derneği Başkanı mı?
Nedir yani?
Devamlı vakıf insanı mı?
<laughs> Yani, değil mi
Üstüne üstüne niye
Saçını mı
yani?
geliyorsunuz bu kişinin bu kadar?
süpürge? Niye yani? Amacınız ne?
Yeter ya.
Zaten bu insanların nesli tükenmek üzere.
Evet.
Az kaldı bu insanlar. E kalanlar da öfkeleniyor, patlıyor, depresyonlara giriyor veya boşanıyor.
Bir de ne var biliyor musunuz Ekrem Bey? Yani sokakta bile, bırakın çiftleri artık, trafikte bile artık kesinlikle birbirimize olan saygımız, birbirimize olan dayanıklılığımız kalmamış.
Buyurun.
Kırmızı ışıkta mesela niye durdun diye korna basıyor. O onun arabası geçenlerde o görmüşsünüz işte. Arabasının üstüne çıkıyorlar, tekmeliyor. Yani nedir bu bu kadar öfke kontrolümüzü elimizde tutamamamız?
Tamam. En önemli şey öfkeli, gereksiz yerde öfkelenen, suistimalci kişilere bir seferberlik yapıp hep bir hep beraber cümbür cemaat karşı gelmeliyiz. Artık bu ülkede silahla, şiddetle, öfkeyle kimseyi bezdiremezsin, pes ettiremezsin. Direkt kodesi boylarsın veya direkt beklersin, sıraya geç. Bütün güvenlik görevlileri, emniyet güçlerimiz artık bu ülkede öfkelenen değil de hoşgörülü, anlayışlı olan kişilerin sırası, işi, yapılacak istekleri daha hızlı yerine getirilmeli. Yani beynimizdeki o ödül sistemini doğru vurgulamak lazım. Adam masaya yumruğu bir vuruyor, hemen her istediği oluyor.
Öyle bir şey.
E, normal istiyor. Karıcığım diyor, çay diyor.
Evet.
Hiç tınlayan yok. Çocuklar ders çalışın diyor. Hiç bakan yok.
Ya.
Ama o adamı niye masayı yumruğu vurduruyorsunuz?
Niye yani? Niye bir kere tatlı tat?
Veya trafikte niye beyzbol sopasını alıp birbirlerine dalıyorlar?
Nedir ya?
Halbuki gerek yok.
Ay.
Efendi olan, hoşgörü olan geçer akçe olmalı.
Ben anlamıyorum.
Murat Bey Hocam.
Hocam şimdi ben şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Bence öfkeyi söndürecek en büyük ilaç, bence diye konuşuyorum.
Buyurun estağfurullah.
Şimdi siz konuşuyorsunuz. Müteşekkir olabilmeyi bilmek.
Evet, bravo.
Sadece ve sadece karşı taraf bir teşekkür edebilmeyi becerse bence bütün öfkelerde, çünkü her şeyi görüyoruz, bütün öfkeler bitecek gibi.
Bravo. Trafikte ben hata yaptığımda kişi gözüme bakıyor.
Evet.
Yalandan mı e, hani böyle yapıyorum?
Yaptın.
Eyvallah diyorum.
Hani orada bir el kol şöyle şöyle yapsanız bunun yerine aman indirdi camı balta sopa.
Tabii yandım. Tabii, tabii. Ben bakıyorum hatalıyım. Doğru diyorum.
Evet.
Adam göz kontağı kuruyor.
Hala.
Samimiysen beni affediyor. Yoksa dalıyor. Hatta biri bir gün tabii bu göz
Evet.
Ya gerçekten ama bu böyle.
kontağını göz kontağımı görmemiş adam habire küfür yağdırıyor.
Evet. Bak.
E ben de canlı yayına yetişeceğim.
E siz de orada şey mesela sakin bir insan olmasanız vay sen bana mı in arabadan oldu girin birbirine.
Tabii ben de dalarım. Bak duyarsınız haberlerde hep işte e, danışman ya da terapist filan kişiye daldı.
Dalarsınız. Aman Allah korusun hocam. Siz de yaparsanız bu işi. <laughs>
<laughs> Evet. O zaman ben ne yapıyorum?
Sakın.
Bu adamın yöntemiyle gitmeyeceğim dedim. Beyefendi dedim ben küfür bilmiyorum. Bağırıyorum.
Yabancıyım deseydiniz anlamıyorum.
He. Dedi ki ben küfür bilmiyorum deyince bir şok yaşadı. Dedim ki ikimiz medeni insanız. Gel şöyle konuşalım. Medeni insan gibi.
Hocam demiştir ki bu normal değil. Ben size söyleyeyim alışık olmadık.
Bu normal değil. Bu anormal.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Demiştir ki ben trafikte birine küfür ettim. O da bana ben küfür bilmiyorum. Hayda ben nereye
Yani
Aynen gel medeni platform.
düştüm? Bunda bir gariplik var demiştir.
bu adam ezber bozuyor.
Baktı.
O kim?
Bozdu, siz
<laughs>
Ezber bozmamız lazım.
ezberi bozdunuz orada.
Bravo.
Evet.
Kilit nokta ezber bozmamız lazım bu ülkede. Şiddet, öfke, küfürle iş hallolmuyor.
Doğru.
Artık geçer akçe değil. Biz dağ adamı değiliz. Metropol adamıyız. Medeniyet adamıyız. Çağdaş dünyayı yakalayacağız. Atatürk ne dedi? Biz ne yapıyoruz?
Doğru.
Düşünsenize Atatürk'ümüz öfkelenmesini bilmiyor muydu?
Değil mi?
Sinirlenmeyi bilmiyor muydu? Ama öfkesini kontrol etti. Ordular ilk hedefiniz dedi. İş bitti.
İş bitti.
Ya.
Evet.
Denize dökülecek, döküldü, bizimle olacak.
Kim hain, kim masum belli oldu, kim kahraman. İşte o yüzden atalarımızdan öfkeyle iş yapan, çevremizden öfkeyle iş yapan rol modeller almayacağız artık. Yani sinirle değil, sınırla iş yapan, öfkesini kontrol eden, öfkemizi bir silah gibi kullanmamız gerekiyor.
Şimdi ben bunu şöyle de kullanıyorum hocam. Ee, şimdi biri öfkelendiği zaman örneğin diyorum ki şu karşıda gideni gördünüz mü? Gördük. Tanıyor musunuz? Yok. Ne kadar iyi bir insanmış. Nereden biliyorsun? Çünkü bizi öfkelendirmiyor. Biz birbirimizle münasebette olduğumuz için öfkeleniyoruz. O yüzden onun gibi olalım sanki. Öyle düşünelim, öfkelendirmeyelim, daha iyi olalım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Mahiyetinde. Evet.
Öfkeli kişi yakınımızsa biraz daha tolerasyon gösterebiliriz, tolere edebiliriz. Yani ne söylüyor? Bakalım ne dökülecek? İhmal mi edilmemiş, edilmiş, sevilmemiş mi, öpülmemiş mi? Maddi sorunu mu var, başka bir sıkıntısı mı var? Her öfkelerini üzerimize almayalım. Yoksa birçok hesap ödemek zorundayız.
E nasıl olacak hocam? Tamam.
Gel yamacımıza bir otur.
Mesela çiftler arasında ele alalım. Arkadaş olarak değil. Karı koca ya da sevgili, nişan.
Ama şey güzeldi ama hayırsever mi dediniz ya bu adam yani.
Evet. Ama tamam da neden biz onu kontrol, yani biz onu neden tolere etmek zorundayız?
<laughs>
O niye öfkesine hakim olamıyor da biz onu alttan alıyoruz?
Kişi eğer öfkelenerek işlerini hızlandırdıysa alarm veriyordur. Bu evde bir yangın vardır, bu ilişkide bir sorun vardır. Normal söylemiştir, kocası dinlememiştir. O zaman kadın basar işte yaygarayı veya basar öfkeyi diyeyim, ben devamını söylemeyeyim.
Hı hı. Ya çünkü bir tarafın çok konuşup ya da şey olması, öbür tarafının daha sakin olması lazım ki dengeyi kursun ve alevlenmeden olay kapansın. Ama iki taraf da aynı şeyde olursa
Tabii hep sakin olan Özlem Hanım olmamalı. Yani tabii ki bu gücü yeten sakin olmalı diyelim.
olmamalı işte. O da şişer bir yere kadar. Hı.
Şişer tabii, o da yani çöplük değil ki, o da bir insan.
Tabii o da nereye kadar? Tabii.
O bir Allah'ın kulu yani.
Ama Özlem Hanım da onun gibi olmayı beceremiyor. <laughs>
E, Özlem Hanım o zaman profesyonel yardım alacak.
Değil mi ya?
Ya hocam vallahi
<laughs> Onun gibi
Becerikli olacak. İletişim,
yemin ederim işte
olmasın.
uyum, iletişim, uyum teknikleri.
o şişen kişi ben olurum. <laughs> Nereye kadar?
Hocam öfkeyle nasıl baş ederiz? Bir çayımı içerken ben ona yüz elli tane bakın hazır ikramlık teknik hazırlamışım
Ne yapacağız?
Evet.
ve imzalamışım.
Hocam o tekniklerden bahsetsenize biraz. Yani sadece ben değilim. Eminim benim karakterime yakın pek çok kişi vardır izleyen.
Bu arada kitabınızı bir inceleme fırsatı buldum. Harika bir kitap.
Gerçekten okuyun diye.
Gerçekten emeğinize sağlık.
Yani gerçekten seanslarda uygulanmış teknikler, yani damardan veriyoruz.
Evet.
Ne güzel.
Damardan, çünkü kalbe, ruha, zihne uygulanabilir yöntemler. Mesela doğru kişi kim?
Hı hı.
Yanlış kişi kim? Nasıl bileceğiz?
Hı hı.
Neye inanırsak ona göre yaşarız. Böyle problemler karşısında Özlem Hanım nasıl bir duruş sergileyecek? Yani bunlar.
İşte onu mesela, şimdi mesela öyle bir problem var dediğiniz gibi.
Mesela en çok hangisini merak ediyorsunuz?
Şimdi mesela demin dedim ya size, bir taraf hep sakin sakin sakin. Şimdi bu kişi de artık belli bir yerden sonra dolum noktasına geliyor ve bu sefer diğerinin göstermiş olduğu öfke kontrolünden çok daha fazlası oluyor.
Evet.
Dolum olduğu için artık belli bir yerden sonra birikim.
Şimdi bizim bunu kontrol altına alabilmemiz için hani hep de neyse hayır diyememek de aslında bunların başında geliyor.
Tabii ki.
Bir yerde hep bir verici verici olmak da değil. Onu dengede tutmak için biz ne yapmamız lazım?
Şimdi ilişkinin haftalık toplantıları yapılmalı. Bu toplantılarda bu hafta neye kırıldık, neye öfkelendik, ne verdik, ne alamadık. İlişki bir alışveriş olmalı. E, öfkelerin çoğu nedeni de hep verici olanlar sonunda çok öfkeli olurlar. Çünkü sabreder, karşıdaki kişi de özlem buna da sabrediyor. Gece on ikide geldim, hiçbir şey sesini çıkarmadı.
Hmm.
Hemen ilk toplantıda gel bakalım, gece üçte geldin, haber yok. Bir şey yok, öldün mü, kaldın mı, Özlem Hanım'ın sevgiye mi ihtiyacı var, üşüdü mü, karnım ağrıdı, ee, işte özel bir şey mi paylaşmak istiyor diye sorumluluk almalı.
Hiç.
Eğer çiftler sorumluluk alırlarsa, partnerini iyi tanırlarsa, hep bana değil, hep bana değil, hep beraber demeleri gerekiyor. Ara ara da ilişkide çiftlerden birisi haftanın bir veya birkaç saati, bir, bir gününde ya da iki gününde iki üç saat özel takılmalı. Mesela neredesin Özlem Perşembe günü?
Nasıl?
Ben arkadaşlarımla takılıyorum.
Evet.
Yani mesela kız arkadaşı en doğal hakkı.
En doğal hakkı yani. Ne, nereye kadar mıç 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 mıç?
E, mıç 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 ve yapış yapış olmaz.
Yok hocam, olmaz öyle.
O zaman elli yıllık e, yaşanacak her şeyi beş yılda bitiriyorlar.
Olmaz. Öf.
E, ondan sonra birbirlerine hırlamaya başlıyorlar.
Hah, neden?
Hırlayan zırlayan <laughs> gırla gidiyor yani.
Ama bu biraz evlilikler için, pardon hocam, monotonluğa sokuyor evlilikleri.
Şimdi hocam, evet, estağfurullah.
Yani kişinin kendine ait özel bir alanı, özel bir paylaşımı olamıyor.
Monotonluğa sokar.
Belki dediğiniz gibi hani kendi arkadaşlarına bir, bir saat ayırmak istiyor ya kitap okumak istiyor. Belki bir parka gidip yalnız kalmak istiyor. Hani böyle bir alanı olmadığı zaman tabii sıradanlaşıyor ve belki o heyecanı kaybediyor ilişki ya da evlilik.
Tabii ki. Kesinlikle. Yani kişinin detoks zamanları olmalı. Yani bir şeye öfkelendi mi, bir şeye kafayı mı taktı, kendisiyle randevulaşmalı, arkadaşlarıyla randevulaşmalı, eşiyle randevulaşmalı, akrabalarıyla randevulaşmalı, habire randevu. Nasıl ki programları, televizyon programlarının saatlerini ekrana yapışıp izliyoruz.
Evet.
Ne zaman Özlem Hanım çıkacak, ne zaman Murat Bey konuklarını ağırlayacak veya mesleki bilgiler verecek. Hep heyecan olur. Diğer türlü sürekli mıçmış olursa kokuşuruz ve birbirimizden bıkkınlık hasıl olur.
Tam da burada evet, biz tam soracağım soru neredeyse cevaplandı ama bu özel bir soru olacak. Bunu da sormak istiyorum. Şimdi biz program ortağıyız Özlem Hanım'la. Burada program yapıyoruz. E tabii ki bizim birbirimize karşı da şeylerimiz var. Ama birbirimize hiç küsmüyoruz değil mi yani?
Neyimiz var hocam? Maşallahımız var. Başka neyimiz olacak yani, tövbe.
Maşallahımız var.
Aa, hiç gerginliğimiz olmadı yani.
Örneğin iş ortakları arasında da evet bu yanlış bir şey olmuş.
Evet.
İş ortakları
Evet yani biz, bizim
Düzeltin,
arasında
dışımız.
düzeltme şansı veriyoruz size.
hiç birbirleriyle, hiç birbirleriyle kolay kolay öfkelenmiyorlar. Bütün iş yerlerinde de böyle, mesai arkadaşlarıyla da öyle. Çok nadir öfke gelişiyor. Ama bu kişi bakıyorsunuz evine gidiyor, eşiyle olan ilişkilerinde çok öfkeli oluyor.
Hı.
Yani eş arkadaşını tolere ettiğinin binde birini evinde tolere etse eşiyle kavga etmeyecek.
Bir defa eşinizi, yani eğer bu siz, size, size özelse veya genel söyleyeyim, böyle durumlar toplumda çok oluyor.
Bu nedir? Eş olmanın verdiği bir şey midir?
Eşimizi ya da çocuklarımızı ya da sevdiğimiz arkadaşları sürekli çantada keklik görmemeliyiz. Onların da bir tahammül gücü var, ihtiyaçları var. Özel olduklarını hissederseniz anca işte rahat edersiniz beyefendi. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Önce evi ve merkezi gönlünü alacaksınız. Sonra iş arkadaşlarınıza şen şakrak.
Ama bu dediğim oluyor hocam yani, olmuyor mu?
Ben bugün Ama ben bugün bakın nasıl geldim.
Hakikaten böyle yani. Değil mi?
Evliliğimizin yirmi beşinci yıl dönümü bu arada.
Ah, bugün müydü hocam?
Evet, evet.
Eşim Ayşim Hanım'a sevgiler, selamlar.
Gerçekten. Bravo hocam. Kaç, kaçıncı
Sağ olun.
Ee, biz,
sene dediniz?
yirmi beş.
evet, biz
Bravo size
Tabii o yüzden
de alkışlıyoruz
maşallah. Ne güzel ya.
sağ olun, var olun.
ve selam ediyoruz.
Eşime ve çocuklarıma ve evliliğime katkı sağlayan e, tüm televizyon programları olsun, tüm yakınlarımıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Çünkü bugüne gelmek kolay değil.
Tabii ki.
Ben dünden itibaren hazırlık yaptım. Yani eşimle dün akşamımı daha güzel geçirdim. Sabah kahvaltı yaptım. O benim giyeceklerimi hazırladı.
Aman
Hatta gelecekti, bir işi çıktı.
ne güzel işte. Lütfen sevgi ve selamlarımızı iletin.
Demek ki bu, e, sağ olun, var olun, baş üstüne.
Sağ ol.
Yani şey yapmamız gerekiyor. Eğer iş arkadaşlarımıza erke, ertesi gün çok daha tolerasyon, çok daha enerji gerekiyorsa bir gün önce peşin olarak ailenize ve eşinize vermeniz gerekiyor.
Evet.
Eğer o peşin yatırımı, bir de ben sabah çıkarken yirmi beşinci yılın hürmetine yüzde yirmi beş enerjimi evde bıraktım. Ben şimdi on numara beş yıldızım ama yüzde yetmiş beşini buraya getirdim.
Oo.
yüzde yirmi beşi evde duruyor.
Evde. Teşekkür ediyoruz. Sizi ağırladığımız için çok
Sağ olun. Helal
Ayağınıza
mutlu
hoş olsun
sağlık.
oldum.
sizlere.
Eksik olmayın
İkramımız.
<laughs> Efendim Profesör Doktor Ekrem Çulfa'yı ağırladık.
efendim. Tekrar evlilik yıl dönümünüz de kutlu olsun.
Evet, bir kez daha kutlu olsun.
Evet, evet.
Maşallahınız olsun inşallah efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Kısa teşekkür ederiz inşallah.
Sizler de görün.